O mu iyi iniyor ben mi sizce? Ne diyorsunuz? Bence ben daha iyi iniyorum ya.
O daha yeni iniyor. O teçhizat, o unutmayın takım.
Vallahi unutmuştum Osman biliyor musun?
Oy! <laughs>
Oy Muhammed.
Eyvallah.
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Ben indim dediğimde inmiştim. Alanın en üstünde bir tane biri tekneye sonradan indi. 300 metreden vurdum adamı.
Çok iyi. Dürbünsüz mü?
<laughs> Kar 98 de. Dürbünlü.
Güzel. Güzel.
Ben uçan birini vurdun sandım bu arada.
Aa ben kimseye şey vermedim ya. Birazdan hiç kimseye söylemeden vereceğim. Bir anda. Kendini
Kendini kaldırma.
Ne vereyim?
kaldırma kitini. Bir anda.
Olur.
Evet. Ne yapalım? Ne alayım ya ben? Burada ne alınır? Bir şey söyleyeyim. Tam drone oyunu arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Tam drone oyunu be. Bak harbi diyorum tam drone oyunu. Çünkü ben ortadayım. Etrafı gözlemem lazım benim. Şeyi de verelim. Bunu ver. Tavsiye. Ne yapıyorduk? Bunu vermeyi unuttuğumuzda kendimizi cezalandırıyorduk. Arabadakiler alamıyor diye. Şöyle. Tamam bakayım ya. Geç. Şu sola turnuvada burada ölmüştük ya. Sola bir zorlayalım mı? Bence bizden önce gelen yoktur ya. Alo, sesim gel.
Hızlı mı? Alo.
Geliyor geliyor. İyi iyi.
Yani ses derken hani direkt orada çek çek sıkıntı olmuyor yani.
Okey.
Ulan ne oldu lan öyle? <laughs>
Çanta yok oğlum burada ya. Neden çanta yok ya?
Güzel şeyler var. Evet, turnuvada da tam böyle ölmüştük. Nasıl? Durumlar nasıl şu an?
Fena değil.
İdare ederim ben. Hmm.
Ben de.
Alan biraz kötüymüş bana.
Evet Muhammed senin yer ora anladık zaten nereye atladın. <laughs> Kötü evet.
<laughs> Doğru. Burayı hemen terk etmeliyim.
Şey kalmadı ya. Bana da çanta lazım. Yer kalmadı.
Bak ben mesela şey yaptım. Onu aldım. Pompalı koydum. Bir de mermisini koydum. O çantaya.
Hmm.
Çok lazım oluyor.
Benim ana silahım pompalı.
Ben buraya işaretliyorum. Buraya mermi için geleceğim.
Bakalım ya, buranın loot'u bana yetecek mi? Hiç emin değilim ya. Aha çok güzel be. Bu da çok güzel. Aha DP'ye ne diyorsunuz? Boş bir DP, boş bir belirliden çok daha iyidir ya.
Bir şey değil mi Suat? 4x'i taktın ona. Hem uzağa hem yakına.
Tek başına.
Öyle bir oyununu hatırlıyorum ben.
Evet.
6-7 kill almıştın.
<laughs> 3x. 3x veriliydi.
Berkay seviyor ya.
Aynen. <laughs>
Benim silahım ya DP.
DP ile güzel anılarımız var, doğrudur. Berkay hocam da Eren geldi, bir mekan basmıştık.
Aa evet, seninkini de hatırladım.
Aynen.
Şunu.
Efsane bir oyun.
Bir araba daha var orada. Şundan. Güzel. Bu da güzel oldu bak. Bu da iyi. Tamam. Tamam, ben hazırım. Kafamda bir yer var. Orayı alacağım. Bir de şu kulübeye bakayım gitmeden. Bak orada da şeyler var. Loot. Sis var mesela. Onu gördüm. Güzel. Ben fullüm ya. Kitim yokmuş ama. Şimdi şurayı alıyoruz bakın. Şu sarıyı. Sarıyı tutuyoruz. Drone'u bunun için aldım zaten. Ah be Lost.
Halil.
Biri var mıdır burada? Burada biri olabilir ya. Tamam. Güzel. Boş gibi ya. 4x. Evet. Vallahi ben şu an rahatım diyebilirim takım. Güzel. Biz şeyi kurtardık. Paçayı kurtardık.
Ben de serinliyorum şu an.
Suda mısın Berkay?
Aynen <laughs> bayağıdır sudayım ben.
<chuckles>
Ve 5 dakikadır falan yüzüyorum.
Ya drop'a mı yüzüyorsun? <chuckles>
Drop görmedim ya. Alana gitmeye çalışıyorum.
<chuckles>
Bizde kit yok. Öyle bir sıkıntımız var. Hı. Tamam. Şimdi şu şeye bakalım bakayım ya.
Allah.
Oğlum bu ne lan? Lan tipe bak ulan. Tamam.
Yalnız bu drone bana bir çirkin gözüktü yani. Daha çok dar görüyor gibi alanı.
Onun menzili de azalmış biraz.
Menzili de evet, ondan haberim var ama Osman şeyi de mi değişti bunun? Daha böyle dar pencereden mi görüyor, bana mı öyle geliyor ya?
Onu bilmiyorum vallahi.
O aletleri çok nerflediler ya Suat.
Onu öyle yaramaz.
Oo.
At gözlüğü takmışız gibi hissettim şu an.
Cam basma falan da bayağı düşükmüş artık.
He o çok kötü ya.
Bandaj fullemiyormuş falan.
Berkay. Ben o yüzden bıraktım onu biliyor musun?
Şeyin de çabuk küçüldü. Bu mavi çip dedektörünün.
Mavi çip dedektörüne ne oldu ya?
Şu an
Alanı küçüldü bayağı. Eskiye göre.
Tarama kapsama alanı mı?
Evet, bana daha büyük gibi geliyor eskisinden daha küçük pardon.
He.
Ha tamam şimdi anladım. O da güçlü ama. O da çok güçlü.
Evet.
Yani pusmayı direkt bitiriyor.
Evet. Mantıklı o ya. Aynen.
Aynen, pusmayı direkt. Drone bence acayip güçlüydü. İyi yapmışlar. Drone da zayıflamış.
Yukarı aşağı bir de gösteriyor o. Neredeyse tamamen.
Drone daha gider. Daha gider de yavaş yavaş uyarı vermeye başlıyor. Bak buradan sonra artık şeyi sınırlanıyor. Eskiden 300'e kadar gidiyordu bu değil mi? Bayağı gidiyordu bu ya.
Şimdi ne kadar ki? 300 de eskiden.
Şu an 100'e falan anca gidiyor ya.
100 mü?
yazar ya. Yazıyordu herhalde orada. 200 diye hatırlıyorum ben.
Aa 200 benim olduğum yer o. Benim olduğum yer 100. 200 şu an. Tamam.
<clears throat>
Biz drone alarak iyi mi yaptık acaba? Sanki ben dışarıdan da bu şekilde gözlerim gibi hissediyorum. <laughs>
<chuckles> Abi şu an o şey taktiksel paket ve şey güzel gibi geliyor bana ya.
Allah'ım.
O tamir falan ettiğin şey var ya.
Ha, şimdi Osman bak drone'u nasıl kullanacağım aklıma geldi hemen. Hemen bakın şimdi olayı çözüyoruz. Aha o kim lan? Şuna bak şuna. Hadi be.
Çok uzaktan bana mermiler düşüyor ya.
<clears throat>
Berkay?
Silahın sesini duymuyorum.
Berkay sen şu an şeyde misin?
Suat.
Farmın altında mısın?
Evet, sahilden çıktım.
Ne oldu lan? Ha, drone'u aldığım için bozuldu elimdeki şey. Tamam. Gidelim. Gidelim. Yerimiz çok kötü bu arada. Bura daha sakindir diye düşünüyorum. Ah be Tevfik. Ah be kardeşim. Berkay'ı öldüreyim mi ya? Berkay'ın orada olduğunu biliyorum ve çok da loot yapamadığını biliyorum. Berkay'ın orayı basabiliriz. Ama şimdi bu da biraz haince olur gibi değil mi? Şimdi adamın loot yapamadığını kendi dediği için biliyoruz. <laughs> Böyle gidelim bakayım. Öldürelim mi? Şu köprüyü bir sağ salim geçelim de sonra düşünürüz ya. Ya mekanı da mekan değil ki. Ortaya çok da iyi bir yer değil oraya.
Ki uzak.
Berkay'a karşı benim 1v1'de bir geride olma konum var. Bak Berkay sıkıyor kesin var ya.
Lan kaldırma paketi vermiş Suat, bana gelmemiş ya.
Bana da gelmedi ya.
Hayda.
Aynen Osman ya. Bana da gelmedi ya.
Sana nasıl gelmedi?
Birisini düşürünce anladım. <chuckles>
<laughs>
Ne oluyor?
Kafam görünüyor.
Orada eğleniyor.
Berkay?
Suat.
Abi bu nasıl adam?
Berkay sana bir mesajım var. Hazır mısın?
Hazırım.
Nereye gittin Berkay? Ha.
Ya. Ya kardeşim.
<laughs>
Oy. Eyvallah.
Baksana şu şimdi bir şey atacağım. Şuna bak. Bu sende var mı şu mermiden?
Ne atacaksın?
P90 mermisi çıkmaya mı başladı, ben mi buldum yoksa?
Ya ne atacaksın şimdi? Dikkatimi dağıtıyorsun.
Yo yo, ciddi söylüyorum. P90 çıkmaya mı başladı? Şu an mı? Güncellemeyle mi bug'a mı düştü acaba?
Ama nasıl dikkatimi dağıtıyor ya?
Yani şimdi bir şeyler söylüyor ama yani ne söylediğini kendi de bilmiyor.
Vallahi. Ya.
Aha.
<laughs> Dikkatimi dağıta dağıta geldi ya.
<chuckles>
Reportladım ya.
<laughs> Izdırap diye. <laughs> Şu benzini ya.
Izdıraptan. Konuşa konuşa geldi.
<laughs> Susmuyor değil mi?
Kendi ayak sesini sesiyle bastırdı ya.
<laughs>
P90 mermisi.
Harbiden o sırada dedim ya, cümleyi de kuramıyorum o sırada yolda olduğum için. Şunu al bakalım. Berkay, oh kardeşim benzini de alayım şöyle geri senden, lazım olur.
Siz nasıl anlaştınız ya biraz önce?
Ya ben Berkay'a gemi şeyde sıktım. Bana diyor ki sahilde neredesin dedim ya, sahildeyim diyor. O sıkan bendim diğer adada. <laughs>
Aha.
Ben ne alacaktım? Benzin alacaktım ha. Şunun yarısını atabiliriz ya şöyle. Hı. Tamam güzel. Şunu da al.
Benzin de aldın mı kardeşim?
Benzini aldım.
Al al.
<laughs> Tamam. Şu an herhalde şey, bu benim sıralamamı ikimizi de yazacağız Berkay. Ben şu an ikimizin adı ah be Mehmet abi.
Aynen. Birini alman lazım şu an.
Ceryan çantam var, güzel.
Çantamız.
6x boş dürbün arkadaşlar. <laughs> Ceryan çantamız. Orada birini gördüm. Bak izliyor musunuz şimdi? Adam değilmiş lan o. Devam. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı. Direkt alana gidelim ya. Burada %95 adam var ya. Çünkü geçen alanın da ortası. Ama ben yine de oraya gideceğim. Ben yine de oraya gideceğim. Allah, burada da adam var.
Peki
Bu her yerde adam var.
Dibimde Eugene var ya.
kulübedeki birisinin kapısına bazukayla sıksam ölür mü içerideki?
Öldüm ya. Hah. Denemedim ölebilir bilmiyorum.
<chuckles>
Ama dışında patlıyor Osman. Ölmez herhalde.
Hayır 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 hayır. Evet. Güzel yer aldık Berkay.
Evet.
Drone'u mu unuttuk?
Drone harbiden onu soracaktım ben de tam.
<laughs> Drone'u unuttuk harbiden. Tamam. Ulan buradan ateş edemiyor muyum? Buradan ateş edemiyorum. O zaman şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Bakın şimdi. Yok olmuyor ya. <clears throat> Bu şeye hiç güvenmiyorum, kalkana. Bomba bomba gelirse hepsi... Adam dışarı çıkıyor da biz aha şuradan yaparız bak. Adam az önce dışarı çıktı da. Aa, yürüyerek çıkabiliyorum. Süper. Bak o can abiyle şuraya gidecek. Şimdi şu çıkacak. Şu çıkınca ben onu vuracağım. Çık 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 çık. Çıkmadı. Murat Kan abi 100 kişiye abonelik hediyesi. Eyvallah abicim. Hoş geldin tekrardan. Hayırlı uğurlu olsun giden arkadaşlara. Orada bir şey gördüm.
Bu adam ölmedi.
Biri bisikletle durdu dibime. Biri dibimde durdu vallahi. Adam bisikletle şuraya durdu ya. Şuraya bir yere durdu. Aa güzel güzel, hiç fena değil. Yani kötünün iyisi. Yalnız az önce gittiğimiz yer dışarıda kaldı. <laughs> Güzel. Ya bu tip yerlerde ben size söyleyeyim. Evdekiler biraz daha dezavantajlı duruma geçecekler yavaş yavaş. Evet, şu ana kadar evde kalanlar daha avantajlı gibi ama finalde burada bir ayrı bir yarı final mücadelesi dönecek. Orası net. Ama yine de güzel. Fena değil. Dağda biri var şu tarafta. Bunun tepesinde bu. Burada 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 burada.
Bak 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 bak. Bence vurdum. Ne diyorsunuz? Bence yedi o ya. Yememiş. Adam hala sıkıyor. İyi mi yaptık bilmiyorum. Adamı oraya durdurduk. 1-7. Tamam. Şu adamı sanki düşürebiliriz gibi ya. Bu birazdan atlamak zorunda zaten. Yeri burası değil. Tamam. Güzel. Evet, Fly Coffin olabilir. Uçaktaki Fly Coffin bence ya. Şu adam şuradan dışarı sıkıyor. Ona bakacağız. Oha. Osman? Osman öldün mü sen?
Kötü. Ha?
Şu taşa çarpıp ölen sen. <laughs> Şu sen.
Oo, terliğe bak.
<laughs>
<laughs> Taşa çarpmadım be.
Bir dakika. Eyvah. Ne oluyor lan? Evet, geri geldim. Evet Osman. <laughs>
Abi Eren gel ya işte hani Eren gel.
Evet Eren gel, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz diyorsun.
<chuckles> Yapacak bir şey yok. Eren gel.
Kulübe çıktı mı? Kulübe çıktı mı?
Ah be.
Aha. Öldü. Aa gördüm bunu. Oho!
Oy.
Nasıl vurduk Berkay?
Kardeşim çok iyi vurduk. Bizden de bu beklenirdi.
<chuckles>
Orada birini mi gördüm? Yok. Ben alanda değilim. Ne yapacağız şimdi?
Yalnız Suat.
Efendim?
Benim dakikalar yaklaşıyor.
<laughs> Seninle güçlerimizi birleştirdiğimize göre güç...
9-10 gidebilirsin söyle.
<laughs> Solda birileri var ya. Burada ben bir sisleyip etrafı arabayla Osman'ın öldüğü noktaya kafa atasım var ya. Orada biri var bak, Osman'ın orada. O ödüm patladı lan. <laughs>
Sana bomba atan adam izliyorum Suat şu an.
Evet çanta var. Onu kullanalım. Bravo. O ne lan? Uçan tabut düştü önüme.
Aha.
<laughs>
Ha gidiyor. Mehmet abiye benzemiyor mu?
Mehmet abi öldü ya. Dibimde biri var.
Oy! Nasıl? Nereden? Adamı izliyordum. Nereden öldüğünü anlamadım ben.
Nasıl vurdum gördün mü Osman?
<laughs> Ulan Eugene var solda da.
Drone nerede?
<laughs> Kask 3 bu arada.
Dedim arabayla kendini ezecek ama olmadı. <chuckles> Ah!
Çatısında.
Son 2.
Senin drone'a ne oldu?
Benim drone unuttuk, geride kaldı.
<chuckles> Ya.
<laughs> Ulan yapamadık. Çok hızlı yaptık.
Ya. <chuckles>
Satışım bu kadarım bu arada.
Cidden.
Gitti adam. Gitti şey süsün içine gitti.
Bana güvenin, bana güvenin. Paslanmışız Berkay. Bu senin etkin Berkay, gördün mü?
Ya.
<laughs> Ya ne benim kim ya?
<laughs>
Abi dümdüz gitse kurtulmuştu ya.
Harbiden ya.
Ya ben Eugene'in şuradan oynayacağını düşündüm. Bana kafayı takacağını. Adamın taktiksel pasif oynayası tutmuş. Baksana soldan oynamış ya. Evet Irgat HK mi Eugene mi? Bakalım. Çalkaladı attı. Yani çalkalanan bombanın alan etkisinin arttığını hep söylemişizdir.
Of Allah'ım. Bir de flash atıyor.
Eugene tavayı da çekti, kafasına çaldı. Evet güzel. <clears throat> Güzel. 8 kill birincilik Eugene. Irgat 5 kill ikincilik.
Neyse şimdi. Berkay'la biz üçüncüyüz. Teko, Sanji, Gladiator, UC, İbrahim, Orucov, Kune Ural. İlk on bu şekilde.